İçine koysana.
İçini açamadım. Ondan böyle yapıyorum.
Nasıl açamadın ha?
Açılmıyor. Pis, bir de fazla dokunmak istemiyorum.
Öyle nasıl olacak o?
Evet. <laughs> Hazır mıyız?
Evet. Kaçabildiğiniz kadar kaçın. Cam. Ne oldu orada, bir şey oldu. <laughs> Senin şişeye bir şey olmadı ha.
Hiçbir şey olmadı.
Veysel sen şişe niye patlamadı oğlum ya?
Sağlam şişeymiş.
<laughs> Sağlam şişe.
Bakayım.
Torpili nereye koydun? Şunun içine mi koydun?
O şişenin içine koyacaksın onu.
Tabii canım.
Ya koyulmuyor içine.
Neden?
Niye?
Tomato kokuyordur oğlum ya.
Şuraya bak.
Bak her yerimiz tomato olur.
Nasıl oldu ama? Şişe açılmıyor ki.
Bak onu vursana bir bak. Tut taşa vur.
Ben bunu açarım.
Kapan taşa vur taşa.
Şöyle vursak açılmaz mı?
Yok, kapan taşa vuracaksın. Veyahut da üstünden taşla vuracaksın, öyle açılacak. Vursana bir tane taşla şuradan şöyle üstünden.
Yok, açılmaz mıdır ya?
Bu açılacak. Ben biliyorum ya. <laughs> Lan tepesine vuracaksın.
Şöyle yapacağım işte. Olmaz mı?
Hayır. He, öyle vuracaksın. Vur, bir kere daha vur. Deldin zaten.
Evet.
Açılır artık da. Bence iyice del içine at torpili. Nasıl mantıklı?
Ya mantıklı da şişe kırılacak.
Açıldı mı baya?
Tamam hadi doğru.
Torpil girecek kadar. İçine yapıştır, sapla torpil içine.
Patlattık.
Al torpil vereyim. <laughs> Bir de sağlam şişelerden ha, hani böyle kalınlar var ya. Biber şeysi mi o?
Hiç bilmiyorum valla.
Menemen. Allah'ım yüce Rabbim. Aa. Buraya kadar geldi ha. Buraya kadar geldi. Üstüme bir gelmişim, baksana üstüne.
Ayağa gelmiş galiba.
Ah!
<laughs> Ayağında biber var.
<laughs> Oğlum o kadar da kaçtım. Ne biçim bir şey olmuş? Menemen olmuş. Üstüne yumurta kırsaydık. Üf, değişik bir de koku var zaten. Gerisi nereye gitti?
Geri kalan biberler nerede?
Of oğlum çok değişik bir şey kokuyor ya.
Aha burada bak. Biberin bir tanesi.
Aha biber.
Ya nimet bunlar da böyle cam.
<laughs> Oğlum çürümüş ama.
Çürük nimet.
Bunlar fosil olacak. 400 yıl sonra fosil olunca diyeceğiz ki iyi ki bunu buraya atmışız. <laughs> Oynama ya.
Bu da ikincisi.
Evet, bunu da bir sonraki videoda patlatacağız.
Yok şimdi patlat.
Hayır, bir dahakinde.